Yedisiydi değil mi bugün?
Allah rahmet eylesin.
Ay Nazan. Yani susayım susayım diyorum ama sen gerçekten şaka gibisin ya. Bir de soruyorsun yedisiydi değil mi bugün diye, bilmiyorsun sanki. Nerede Cahit'le Yiğit, düşündün mü hiç?
Sen niye tersleniyorsun bana acaba?
Ya tamam. Bırak. Bırak Allah aşkına, konuşturma beni ya.
Aytül Hanım şu kızına bir şey söyler misin? Hayır bir haftadır böyle bu. Hayır ne oluyor anlamadım ki ben yani bir derdin varsa söyle çözelim İclal.
Ya tamam, ne oluyor şimdi?
Nazan, bana bak. Bir haftadır her Allah'ın günü senin kocan da Yiğit de yan komşudalar. Bir o yılan kadının evinde yatıp kalkmadıkları kaldı. Memnun musun Nazan? Ha? O çeneni tutamayıp sebep olduklarından dolayı memnun musun Nazan?
Aytül Hanım bak şu kızına bir şey söyle.
Ya bırak. Bırak, mutfaktaki hizmetliler bile senin o kadına nasıl hakaret ettiğini konuşuyorlar be. Biliyor musun sen bunu? O kadını nasıl kahrından öldürdüğünü konuşuyorlar senin.
Ben o mutfaktakilerin seslerini kesmeyi bilirim ama.
Ha, sen dua et de Cahit'in kulağına gitmesin.
Ay yeter. Yeter, içimi kuruttunuz sabah sabah. İclal sen de lafını bil. Ne olmuş Nazan'a? Ne yapmış Nazan? Ben de oradaydım.
Ha, biliyorum anneciğim. Ben senin de orada olduğunu gayet iyi biliyorum.
Yeter dedim. Ne yaptık? Çektik silahı, kadını mı vurduk? Ne Hafizeymiş be. Bir haftadır gecemiz gündüzümüz Hafize. Kör öldü, badem gözlü oldu.
Ay hakikaten ya. Ay ağzını öpeyim konuş Allah aşkına Aytül Hanım. Bu ne ya? Hayır meğer Hafize Hanım Allah rahmet eylesin de kızının da pek kıymetlisiymiş haberimiz yokmuş.
Nazan, bana bak. Sen benim derdimin ne olduğunu çok iyi biliyorsun da işine gelmiyor senin. Senin yüzünden Yiğit bir haftadır gece gündüz o kadının evinde be.
Ya tamam. Hadi, hadi bakalım bir an önce silkelensin, herkes kendine gelsin, tamam? O elmas da yatsın kalksın dua etsin bebeğine bir şey olmadı diye.
Ay hakikaten ya. Hayır maşallah da yani o da ne dokuz canlı veletmiş ya.
<coughs> Merak etmeyin ya, hastalıktan öksürmedim. Ben geldim diye öksürdüm.
Ayaklanmışsın, bavulunu topladın, vedalaşmaya geldin herhalde.
Yok daha değil ama o günler de gelecek.
Hadi canım, hadi güzelim. Ne söyleyeceksen söyle bak bir şey konuşuyoruz burada hadi.
Duydum duydum konuşuyorsunuz.
<laughs> Şuna bak ya.
Muhatap olma.
O zaman ben içinizde en sessiz olanla muhatap oluyorum. Benim check-up'a gitmem gerekiyormuş. Yiğit çok ısrar etti. Ama onu göremedim. Herhalde komşuda, duada.
Hmm, ne iyi oldu söylediğin, bilmiyorduk biz. Söyle hadi ha.
Ay senin hoşuna gitmiyor tabii değil mi komşuda olması?
Terbiyesiz.
Ay, ay ben şu ucubenin bile diline düştüm ya.
Neyse ben çıktım. Beyefendi şoförüyle gidecekmişim. Telefonum kapalı, haber verirsiniz siz artık, merak etmesin.
İyi git.
Bir check-up'ın eksikti.
Evet ben de öyle dedim. Bir check-up'ım eksik dedim. Maşallahım var dedim. Ama işte.
Hmm, var var maşallahın var. Domuz gibisin. Hadi güzelim, hadi canım git check-up mı yaptırıyorsun, ne yaptırıyorsun hadi.
Bu arada kafasına silah dayamadın ama hakaretlerin kurşun gibiydi. Tam kalbinden vurmuşsun kadını.
Bana bak.
Ay ben şimdi bunun dövülmesini çekemeyeceğim hiç. Hadi, hadi çıktım ben.
Ha ben bu cadı suratlının bile diline düştüm öyle mi? Ya Cahit duyarsa Aytül Hanım? Ha? Ne yapacağım ben o zaman?
Hadi bakalım Nur Hanım. Senin yasına yeterince saygı gösterdik. Aa Seçil'cim, e, şirkettesindir herhalde.
Evet şirketteyim ama Yiğit Bey...
Biliyorum, biliyorum. Yiğit Bey'in şirkette olmadığını gayet iyi biliyorum. E, ben seninle özel bir şey konuşmak istiyorum. Birazdan şirketteyim, tamam?
Ee, bekliyorum İclal Hanım. Görüşmek üzere. Bu neydi şimdi ya? İclal Hanım benimle konuşmaya geliyormuş.
Ne olacak kızım? Kutlama gecesi kulağına gitti kesin.
Yani ben ne yapayım canım? Yiğit Bey'in bekçisi miyim? Neyse bırakın siz kutlama gecesini de Elmas'ın anası öldü diye adam bir haftadır şirkete uğramıyor.
Cahit Bey'le Fatih Bey ne demeli?
Yani Allah rahmet eylesin de işler durdu resmen. Vallahi bu kadar olur.
Aynen ya.